Bu arada Mehmet Özdil kardeşimin bu organizasyonu yapmasından kendini kutluyorum. Ankara'da gelir, buradan telefon eder, çırpım çırpım çırpınır. Allah razı olsun kendisinden. Sizler adına teşekkür ediyorum. Gelir, randevu alır, başkanım, bakanım şunu ne yapacağız, bunu ne yapacağız, şunu bir telefon et, bunu şöyle et. Yani bunları beni rahatsız ettiği falan anlamında kimse yormasın. Zevk alıyorum bunu anlatırken, onun gayretinden, onun çabasından keyif alıyorum. Her bir numara olan insan böyle aşklı olsa var ya, biz bir daha Türkiye oluruz. O yüzden sağ olsun, çok hoşuma gidiyor. Esnafla ilgili neler konuşsak yetmez. Esnaf bu toprakların omurgasıdır. Güven sembolüdür. İtimat sembolüdür. Ben bunu açılışta bir daha tekrarlamıştım. Bakın eskiden, tabii şehirler büyüyünce biraz işin tadı kaçar gibi oldu. Adam kızını verecekse esnafa sorar. Ya sizden alışveriş ediyorlarmış Hasangil'in oğlan. Nasıl, verelim mi ona? Esnaf ne derse o olur. Ver derse verilir, verme derse verilmez. Düşünebiliyor musunuz? Ciğerparesi kızını verirken hakem olarak en güvenilir merci olarak esnafı seçiyor insanoğlu. Müthiş bir şey bu. Senet çek ne ya? Ne senedi çekiyor? Esnaf ağzı, esnaf sözü diyor adam söylerken. Söz mü? Söz tabii. Bak esnaf olmayan bile birbiriyle alışveriş ederken diyor ki söz mü abi? Söz. Esnaf sözü değil mi? Tabii canım, tamam, bitti. Esnafın itibarını anlatmakla ilgili saatlerce konuşabiliriz. Ahilik denen şeyin, kardeşlik denen şeyin ta asırlarca önce oluşması, o kardeşlik, o ahilik devam edebilseydi keşke Türkiye'de terör mü olurdu? Türkiye'de on iki Eylüller mi olurdu? Türkiye'de sağcılar, solcular, Aleviler, Sünniler mi olurdu? Türkiye